Sen geliyor musun?
Muammer'im gelir misin şöyle?
Sen devam et.
Yanıma gel bakayım. Yanıma öyle uzak uzak durma bakayım. Öyle arkadan yanıma gel bakayım şöyle.
Gel de abinin uygulamasını görelim de buna ortak karar verelim. Ne alacaksın? Ne ki? Boşuna gübre almayalım bari verelim.
Eniştesi gel bakayım buraya.
Ya tamam da çağırın çocuk. Kendisi yaptı. Ben bir şey yaptıklarım yok.
<laughs> Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah.
Ha.
Kıymetli dostlar, bugün Çarşamba Aşağı Tikencik mevkiindeyim. Aşağı Tikencik köyü değil mi?
Evet.
Evet, tarla sahibini şöyle yanıma alayım. Muammer Bey, şöyle siz de yanıma gelir misiniz beyefendi lütfen? Öyle kenar köşe kaçma.
Buraya ne zaman geldiniz?
Kenar köşe kaçma yani nedir o? Kıymetli dostlar, biz 5. ayda burada bir çalışma yaptık.
Evet.
5. ay mıydı Muammer Bey?
5. aydı. 5. 6. ay. 5. aydı işte. Öyle bir o civarlarda bir çalışma yaptık.
O civarda. Bu noktada bir çekim yaptım.
Evet.
O video ile bu videoyu karşılıklı koordine yapabilirim. Şunu tut, şu bizi rahatsız eden canlıları da gösterir misin? Çiftçilerimizin çarşambada muzdarip olduğu kancalı kurdu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve bundan sonrasını da tarla sahibi dile getirsin. Bizi neden çağırdı? Nasıl bir çalışma yaptık? Ve çalışmanın sonucu olarak ne gördük? Tamamdır abi, <laughs> bunu alalım bunları. Evet, isminiz neydi işte?
Muhammed.
Muhammed?
Muhammed. Bu Muhammed, ben Muhammed.
Öyle mi? Muhammed Bey, Muammer Bey'in eniştesi oluyor.
<laughs> Ha, evet.
Şimdi Muammer Bey ile şu anda bir söyleşi yapacağız. Evet Muammer abi, bizi o gün çağırdınız. Geldik buraya.
Evet geldim. Allah razı olsun.
Biraz çekimsel bir durumunuz vardı.
Vardı şimdi çok vardı.
Çok var değil mi?
Şöyle vardı yani. Ben burada çok uğraştım. Çünkü bundan çok uğraştım yani. O olmadı olmadı.
Sakla abi, lazım mı?
İşin sonunda Muammer'de de enişte dedi böyle böyle. Bir arkadaşımız var, onunla bir tanıştıralım. Evet tanıştık senden. Yani memnun da kaldık yani. Allah razı olsun yani. Yani güzel yürüdü ağaçlarımız ondan sonra. Ben zaten her ilaç vermede takip ettim bunu zaten ben.
Peki bu sürgün bizden mi oldu?
Ya bu sürgün ilaçtan oldu işte. Yani ilacı ver.
İlaç demeyelim de bitki besleme diyelim.
Tamam bitki besliyor.
<laughs>
Damlamalar zaten çalıştı. Akşam çalışır, sabah geldiğim zaman sürgüne bakın mısırla yarış edildi zaten.
Evet.
Gerçekten de öyle yani.
Aynı zamanda hocam Davut Bey de bizim misafirimiz arkadaşlar. Kendisi Pimapen
Evet.
neydi hocam? Pimapen hangi?
Tasarım yapı, alüminyum, PVC, cam balkon vesaire.
Evet. Yine Çarşamba ilçemizin esnaflarından kendisi. Yine bu yakın bölgede de herhalde köyü olacak. Arkadaşlar Gördüğünüz gibi ben bir şey anlatmamı bilmiyorum.
Tarım sol.
Gerek var mı?
Muhammed abi, bunun mısırların da etkisi olabilir mi sizce? Öz eleştiri yapalım şimdi. Sadece işi organiğe vurmasak bile mısırların da bir etkisi olabilir mi bunun yükselmesine?
Şimdi ben şunu takip ettim. Yani ben tamam sen dediğin anladım. Mısır'la yarış ediydin ya sen şimdi.
Evet.
Bazı işçiler yarış ediydin ya.
Bir önceki sene mesela mısır var mıydı burada?
Abi her sene mısır var burada.
Ama böcük ilerletmedi ama bu sene böcüğün de önünü kesmiş olduk.
Ha.
Mısırın da az da olsa etkisiyle.
Ya artık bilemeyeyim de yani böceğin önünü kestim ben.
Şimdi tabii ki bahçenin, bakın şimdi arkadaşlar. Şimdi biz tek taraflı konuşmuyoruz. Zaten biz bugüne kadar diyoruz ki topraklarınızı havalandırın. Ama mısır en güzel havalandırma aracı. Bir kere mısırımızın kökleri bizim, evet,
Evet, koçanlar evet. Ha.
mükemmel. Aynı zamanda koçanlarımız da çok güzel. Yani çok güzel mısır bağladık. Yani sade değil. Buraya mesela besleme yaparken bunu da besleme yaptım.
Buraya da ilaç attım ben.
Evet.
Buna da attım.
Yani bu inanılmaz bir buyur koçan.
Ha.
Taralla değil mi abi?
Yani şimdi
Açtım kanatlarını.
Güzel, güzel. Aynen.
Ha.
nereden volüm vurursan vur. Al.
Evet.
Bu nedir?
Yani evet mısır abi.
Mısır değil mi bu? Muammer Bey, bu mısır mı?
Evet abi. <laughs> Başka bir şey değil yani.
<laughs> Evet.
<laughs> Arkadaşlar bu mısır değil de ne?
Evet. Ha.
Mısır koçanlarımız mükemmel bir dolulukta değerli arkadaşlar.
İki sefer mi verdik öyle bir şey. Üçüncüyü de hatırlamıyorum. Çünkü boyu kaldırınca üçüncü ilacı veremedik.
Anladım.
Şey geldi aklıma da. Abi büyük füzeyle lafıcıdan verirsek nasıl olur dedik. O da yetersiz gelir dedik. Bıraktık.
Muhammed Bey, biz şuna gelelim. Tamam. Biz ne bitkimizin büyümesinden ne de bunu zaten vatandaş görüyor. Biz herhalde
Görüyor abi evet ha.
çekebilirsin. Hatta yeni diktiği, aşılama yaptı.
Abi geçen.
Siz kuruyanları bir yine söküp yeni fındık diktiniz değil mi burada?
Evet abi aç daha bak.
Bunlar tuttu yani.
Bunlar tuttu işte ha. Ha.
Peki kurumasına sebep olan neydi?
Evet kancalı kurt.
Nereye attın onları?
Şurada abi.
<laughs> Atma ya. Nereye atıyorsun?
Yani onun ben zaten riskini biliyorum zaten.
Abi.
Yaprak solduğu an çektiğim zaman dibinde yatıyor zaten.
Değil mi?
Evet dibinde yatıyor zaten. Ha.
Şimdi arkadaşlar biz kancalı kurda çözüm getiren ürünü ürettik demiyoruz. Ama kancalı kurt bir sonuç. Biz sebepleri peşinde koşuyoruz. Burada daha önceden işte bitki kökleri çürümsü, humus haline yaklaşmış, fosil olmuş bitki kökleri, hastalıklı bitki kökleri olduğu için, peki bu bitki köklerini bu hale kim getirdi? Topraklarımızda bulunan aşırı kil, aşırı nem.
Evet.
Değerli arkadaşım, kök hastalığı yaptı. Kök hastalığını da şu kancalı kurdu getirir misin? Bu sonuç bizim.
Bir de köstebeklerin olmaması Sayın abi.
Ya artık ben o konuya bilmeyeceğim. Ben branşım dışında konuşmak istemiyorum.
Köstebeklerin toplayamaması.
Şimdi değerli arkadaşlar, bu kancalı kurt sonuç.
Ha.
Bak bu yine gösteriyorum. Bu kancalı kurt sonuç. Ama biz bu kancalı kurdu Oluşturan etmenlere bakacağız. Nedir bunlar? Ona bakacağız. Ama biz tutup da şimdi kancalı kurt var diye bütün çalışmaları eğer iptal edersek bilmiyorum, bu işin sonunu getiremeyiz. Şimdi benim kıymetli Muammer Bey, öyle kaçma. İçine yandığımın yerinde yiğidim. Bakın beni bu konuya teşvik eden sensin.
Evet.
Bu resmi kim çekti? Bakın arkadaşlar, ben belgeli konuşuyorum.
Ben çektim abi.
Kimse bizi kenardan köşeden vurmaya çalışmasın. Buyurun.
Kökün hali diyelim.
Evet, Çarşamba Ovası'nın kökünü hali.
Belki videoda anlaşılmayabilir.
Buyurun. Ben burada şimdi size okuma yapayım. Genç bir şöyle bir fındık sürgünümüzün veya dalımızın işte bu kökleri. Şimdi arkadaşlar bu köklerin ucunda tüycükler var. Bakın bunu gören görebilir. Tüycükler var. Bu tüycükler aşırı kireçten dolayı, aşırı tuzdan dolayı yandığı zaman yandığı zaman bu kökler hasta oluyor. Bu kökler çürüyor. Bu kökler çürüdüğü zaman, ben size böyle canlı canlı anlatmak istedim. Çürüdüğü zaman o zaman bu kökçükler gelecek. Bu kancalı kurt gelecek.
Evet.
Bunları yemeye, davetiye çıkaracak.
Yemeğe.
Tamam mı arkadaşlar?
Davet ya.
Şimdi ben bugün deli dumrulu gibi konuşuyorum. Ama vatandaş sonuca gidiyor. İşte diyor ya kancalı kurt. Kancalı kurda biz bakmayalım. Kancalı kurdu kim oluşturuyor?
Evet, kim oluşturuyor?
Doğru mu?
Evet.
Ve bu işi bana şu resmi çeken arkadaşım Muammer Kolukısa. Ben kendisine son derece teşekkür ediyorum. Bu konu üzerinden yola çıkarak biz sonuca gittik. Biz evet, sonuç bu.
Evet.
Sebepler topraklarımızın aşırı tuzlu olması, kireçli olması, buna benzer. Değerli arkadaşlar, biz şimdi nereden konuşursak konuşalım. Belki her yerde aynı konuyu konuşuyoruz ama bugün özellikle ben bugün bu resmi getirdim Muammer'e.
İyi yapmışsın.
Peki benden sonra Muammer Bey, benden sonra bahçe çalışmalarında ne tür bir izlenim gördünüz? Kendi bahçende, orada da çekim yapacağım gerçi de.
Baştan sona mı söyleyeyim? Nasıl söyleyeyim şimdi?
Ya kenarından söyle, başından söyle, önemli konu yani.
Başmış yani bir şey daha.
Ya şimdi bizim sıkıntılarımız belli zaten.
Hani benim tarlamda kurt yok ama hani baştan sona her
Ama kök çürüğü var.
Kök çürümesi var ha.
kök çürüğü var.
Kurt gelecek mi?
Ona daha geçmedik ama.
Tamam, gelecek mi?
Gelebilir ama yok şu an.
He, mantar var.
Mantar tamam, mantar
Bana resimler atmıştın. O resim burada yok. Bak onu getirmedim. Mantarlaşma var. Belli bir süre sonra o mantarı bu kancalı kurt gelecek arkadaşlar.
mantarlaş. Hmm.
Ha, nereye giderseniz gidin. Bugün ama güzel bir şeyler, cevaplar almaya başladım. Geri dönmeye. Bana bir şey demiştiniz. Hangi ilaçlama takviyesini artık geri plana çekmeye başladılar?
Şey göz taşı.
Göz taşı değil mi? Ben size atmayın dedim mi?
Dedin abi.
Pek bunların faydası yok dedim mi?
Atmadık tabii. Dedin abi.
Dedim değil mi?
Dedin.
Ya yüksek konuş kardeşim ya.
Dedin abi, dedin dedin.
<laughs> Yani.
<laughs> Dedin.
Ya evet, çalışmayı sen yaptın zaten yani burada. Daha ha.
Yok hani sen zaten deyince biz direkt göz taşını kestik. Hani kestik.
Kestiniz. <laughs>
Hani direkt buna döndük. Şimdi o göz taşını satanlar, önerenler hepsi göz taşını anladık ki diyor. Hani adamın dükkanında da var yuğulu ama hani gerçekten dürüst adammış ki biz anladık ki diyor göz taşı mantara çözüm değil diyor.
He. Ne hikmetse ben üzülerek konuşuyorum.
Bunu söyledi yani kişi.
Bu bir işler yapıyor, bir icraatlar oluyor. Tamam mı? Ya bu ürün neye yarar? Bunda hangi ürün şeyleri var? İçindeki spesifik durumlar nedir?
Evet, evet.
Bitkiye ne sağlar? Ne götürür, ne getirir? Evet, bir şeyler katkı sağlar. Bunu inkar etmiyoruz.
Hı hı.
Mesela nedir? Mantara karşı güzel gelebilir. Ama sen bunu eğer o göz taşını biz döllenmeden önce bu bitkiyi atarsak bu meyve gözeneklerini arkadaşım kapatır. Benim iddiam bu. İçinde ne var bunun? İçinde bakırdı, efendim kireçti. Ne var kireci içinde? Kalsiyum. Evet. Yani faydalı bir şey. Ama senin toprağında zaten kireç var. Sen bir miktar yani toprağın gerilimini artırmaya çalışıyorsun. Toprağın gerilimini artırmaya çalışıyorsun. Ben şimdi Muhammed Bey, ben burada çözüm noktasını Muhammed Bey'e söyleyeceğim. İster uygular, ister uygulamaz. Ama çözümü var bunun.
Var tabii ya.
Bunun çözümü var. Nasıl ki biz bunu böyle yetiştirdik? Ha, keşke o kullandığımız ürünleri yanımızda getirseydik yani dostum. Ama neyse. <laughs> Arabada yani. <laughs> Neyse arkadaşlar, bana özelden ulaşırsınız. Size yardımcı olurum.
Evet.
Burada daha değişik ocaklarımız da var. Bakabilirsin. Başkan şu kameramanı bu tarafa doğru çek de o yerleri de görsün arkadaşlar.
Ya burada zaten sen bilirsin. Burada bir eski fındık vardı zaten.
Evet abi.
O babu kurşun yüzünden biz kaldırdık attık.
Evet.
Ha.
Bizim orada da aynı sıkıntılar oldu.
Ondan sonra biz daha dediler yomraya yanaşmıyor dediler.
Şu anda
Yomra yaptık işte. Dedik oho, baktık gidiyor. Yomra da gidiyor.
abi yerin çok humuslu senin ya.
Oo.
Peki bir şey soracağım. Şimdi yeni diktiğin fındıkları bu kancalı kurt yok etti değil mi?
Yok etti abi.
Kaç yıl yok etti? Kaç yıl işte?
Bu üçüncü sene işte bu fideler. Şunlar 3 yaşında işte.
Adem abi şimdi damlamaya ilaç katmasınlar değil mi bunlar? Kimyasal katmasınlar değil mi?
Ben bilmem. Benim kendi ürünümle
Sen
Ya onunla alakalı soruyor ya zaten işte
sorumluyum.
şunu ifade ediyorum abi.
cevap biz.
Sen kendi ürünün içinde başka bir ürünün bulaşmasını istemiyorsun, doğru mu?
Yok, o kesinlik yok. Hayır, olmaz.
Yok yok olmaz.
Tamam.
İstemiyorsun değil. Aynı aileden değil.
Tamam.
Hı hı.
Anladın? Ama benim şimdi bitki koruma ürünüm var.
Şimdi
Doğru mu dostum?
Evet abi.
Evet.
Şimdi bitki koruma ürünü de iki türlü geliştiriyorum.
hı.
Hem fungisitler, mantarlar için, hem kök gelişimi için, hem de böyle herpasitler, böcek gibi canlıların uzaklaşması için.
Böcek.
Şimdi iki türlü ürünüm gelişiyor şu anda. Daha sunmadım. İşte dedim abi sen bunu uygulayacaksın. Bu kardeşim de bana ne dedi biliyor musun? Davut Bey. Dedi ki abi sen yaparsan sen yaparsın dedi. Hatta bir tane seracının serasında biberleri yanmıştı.
O tesadüfen hep. Her şey
Bana
Ha ha.
tesadüfen oldu.
gönderdi.
Ha evet.
Hürriyetten değil mi?
Ne oldu?
Bilmiyorum da nereden, Hürriyet'ten miydi?
Hürriyette, hürriyette.
Ha ha.
Aha, hürriyet.
Şurada Yunus abi var. Sera yaptı biliyorsunuz değil mi? Yunus Atese'ye.
Ha Ataşehir ha ha o
Şimdi
Çok muazzam bir çilek şey var.
da.
Aslında ben Adem abi ona da önermek istiyorum.
Anladım.
O da böyle tıbbi şeyler çok seviyor.
abi ayağına gittiğin zaman olmuyor bu işler.
Evet kendisi.
Yok yok.
He, yani şimdi ben bak şimdi bu arkadaş beni davet etti.
Seni ona önermem lazım.
Bu arkadaş beni davet etti.
Evet.
Davet etmedi pardon. Bu arkadaş önerdi.
Ben.
Evet. Biz de inandık ürünümüze. Güveniyorum çünkü 4-5 yıldan beri Ar-Ge yapıyorum.
Evet.
Hiçbir yerden de olumsuz bir cevabım gelmedi. Evet var. Olumsuzluklar olmayacak mı? Olacak ama ne zaman kullandın? Ayın kaçında kullandın? Hilal ay döneminde mi kullandın? Dolunay döneminde mi kullandın? Bu ürünü kullanırken yeni ay eski ay döneminde mi kullandın? Şimdi
Ne oluyor?
bunları bilmedikten sonra
Evet, bilmek
çiftçimiz mutlaka bir eksiye düşecek.
düşecek abi.
Ama biz şunu gördük. Hem damlamadan hem de efendim yapraktan verdiğimiz takdirde işte sonuç burada. Bilmiyorum daha fazla bir şey konuşmamıza gerek var mı?
Yok abi görüşürüz.
Evet, Muhammed abimiz burada her şeye vakıf.
Evet.
Ben tekrar tekrar Muhammed abi olsun, Muammer Kolu Kısa'ya olsun, Biricik kardeşime huzurunuzda çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz abi.
Örnek bir çiftçi çalışması oldu. Aynı zamanda Davut Bey aramıza katıldı bugün. Ona da teşekkürlerimi sunuyorum. Evet Davut Bey, sen de kısa bir cümleniz var mı?
Abi işte bu programa uymaya çalışacağız. Adem İnşallah.
Uyacağız diyorsun.
Uyacağız ve karşılığını alacağımıza da canı gönülden inanıyorum.
Peki.
Çünkü anlattığın şeyler çok anlamlı ve olacak gibi geliyor bana. Samimiyetinin de hoşuma gitti. Yani bazı şeylere böyle hani böyle kimsenin içine karışmaman da hoşuma gitti.
Yok, gerek yok.
Kendi işine bağlanma çok hoşuma gitti Allah için.
Evet, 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 evet. Biz bazı şeyleri eğer bilirsek sonuca gideriz arkadaşım. Ama hep beraber bileceğiz.
İnşallah.
Sade benim bilmem değil.
Doğru doğru.
Çiftçim de bilecek. Yani ben çiftçim ne yaptığını bilecek. Bu bitkinin nelerden hoşlandığını bilecek ki biz komple gideceğiz.
İnşallah abi. Yayınlayalım.
Peki. Saygılar, sevgiler.